Yakup Paslı'nın hazırlayıp sunduğu Tam Zamanı devam ediyor.
Evet sevgili dostlar, kısa bir aramız oldu. Aranın ardından birlikteliğimiz devam ediyor. Saatlerimiz on yedi sıfır sekizi gösterirken şöyle özellikle yine e, sesimize trafikte kulak veren dostlarımıza selam edelim. Rabbim kolaylıklar versin diyelim. Tabii ki belki evlerinde, belki şu an hala halihazırda iş yerlerinde çalışan dostlarımız var bizi dinleyen. Rabbim inşallah çalışanlara da kolaylık versin. Evlerindeki dostlarımıza da selam edelim. Zannediyorum onlar da en rahat şekilde çaylarını yudumlarken bizleri dinliyorlar, muhabbetimize kulak veriyorlar. Ve sevgili dostlar, şöyle güzel bir e, yazıyla e, muhabbete devam etmek istiyorum. Yazıyı okuyacağım. Sonrasında yazının sahibiyle inşallah şöyle selamla ilgili yine özellikle konuşacağız. Biz birçoğumuz sabah evimizden çıkıyor ve iş hayatının o bunaltıcı ve şehrin stres dolu zamanlarından sonra akşam evimize dönüyoruz. Aklımızda günden kalan bir sürü soru ve problem. Bunları düşünerek otoparkta ya da otobüste komşularımızın yanından geçip gidiyoruz. Birkaç kat üzerimizde oturan kimdir tanımıyoruz. Belki de yıllardan beri görüşmediğimiz çok yakın bir dostumuz, okul arkadaşımız, asker arkadaşımız, belki diğer blokta eski iş yerinden mesai arkadaşımız hemen yanı başımızda ama tanımıyoruz. Ne iş yapar bilmiyoruz. Bir derdimiz, işimiz olsa, bir ticaret yapmamız gerekse bir sürü kaynaklardan tanıdıklar bulmaya çalışıyor. Ama hemen yanımızda bizimle aynı havayı soluyan kapı komşumuzun neyle uğraştığını bilmiyoruz. Hep büyüklerimizden ya da Ramazan günlerinde televizyonlardan eski İstanbul görüntüleri ve komşuluk ilişkileriyle ilgili konuşmalar duyuyoruz. Bir ah çekip nerede o günler deyip geçiyoruz. En değerli varlıklarımız çocuklarımız için ise bir masal gibi geliyor. Bir kahvenin kırk yıl hatırı vardırı, komşu komşunun külüne muhtaçtır diye çocuklarımıza atasözlerini öğretiyoruz. İyi bir şey yapınca biz büyüklerimizden böyle gördük deyip eskiye paye çıkartıyoruz. Peki çocuklarımız bizlerden neler görüyor? Kendi çocuklarına bizlerden neler aktaracak? Hadi hep beraber çocuklarımıza parklara inelim. Onların gözlerindeki o küçük ve saf mutlulukları paylaşalım. Banklarda oturup birbirimizi tanıyalım, dinleyelim, dertleşelim, paylaşalım. Sevgiler paylaştıkça çoğalır ve sıkıntılar paylaştıkça azalır.
Kat kat beton binalar arasında çocuklarımızın o neşe dolu gülücüklerini yeşertelim. Selam ve güler yüzlerimizi birbirimizden esirgemeyelim. İster selamun aleyküm, ister merhaba, ister günaydın, ister hayırlı sabahlar, ister hayırlı işler. Çocuklarımızın o temiz, boş, henüz kirlenmemiş dimağlarına argo bize yabancı olan kötü sözler yerine bu güzel sözcükleri yerleştirelim. Saygıyı ve paylaşmayı örnek olarak öğretelim. Sizce dünyanın yedi harikası nedir? Bir. Mısır, Mısır piramitleri, iki. Taç Mahal, üç. Büyük Kanyon, dört. Panama Kanalı, beş. Empire State Binası, altı. Saint Peter's Baziliskası, yedi. Çin Seddi. Evet doğru ama bir. Görmek, iki. Duymak, üç. Dokunmak, dört. Tatmak, beş. Hissetmek, altı. Gülmek ve yedi. Sevmek. Bunlara ulaşmak daha kolay. Halen bu duygularımız yerinde dururken böyle güzel bir şehirde haydi hep birlikte bu şehri daha canlı ve sevgi dolu büyük bir aile ortamına çevirelim. Yüce Rabbim, Rabbim Yüce Kur'an-ı Kerim'de bize Allah'a ibadet edin ve ona hiçbir şey ortak koşmayın. Sonra babaya, anaya, akrabanıza, öksüzlere, yoksullara, yakın ve uzak komşuya, arkadaşa, yolda kalmışa ve ellerinizin altında bulunan hizmetçilere iyilik edin. Şüphesiz ki Allah böbürlenip övünenlerin hiçbirisini sevmez. Nisa suresi otuz altıda buyurmuyor mu? Abi kalemine yüreğine sağlık. Benim aklıma bu ayet-i kerimeyi de paylaştıktan sonra sen yazında selam ve sevgi. E, hani Rahman suresinde Rabbimiz Allah Azze ve Celle e, mütemadiyen tekrar ediyor ya ayet-i kerimede. Efe bi eyyi âlâi rabbikuma tukezziban.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. E, şimdi Rabbinizin nimetlerinden hangilerini yalanlarsınız? Aslında selam da sevgi de Rabbimizin en büyük nimetlerinden bir tanesi. Selam ediyoruz dostlara, dostlarla muhabbetimizi açıyoruz. Selam ediyoruz dostlara, muhabbetimizi ziyadeleştiriyoruz. Bu da bir nimet ama bunu unutuyoruz abi. Şöyle bunun üzerinde konuşalım inşallah.
Ben selamı ve e, namazı bir alışveriş merkezinin giriş kapısı olarak değerlendiriyorum. Selam insanlarla olan bir mağazanın girişi, namaz ise Allah ile olan muhabbetin girişi. Şimdi sizin karşınızda muazzam bir alışveriş merkezi olduğunu düşünün. İçerisinde her şeyiniz var.
Eyvallah.
Her türlü mağaza var. Lakin o giriş kapısının anahtarı sizde yoksa, cebinizde yeterince meta yoksa o alışveriş merkezinden istifade edemezsiniz. Yani bu nedir? Alışveriş merkezi insandır.
Eyvallah.
Karşınızdaki arkadaş, dost, komşu, E, mesai arkadaşı sizin çok kuvvetli bir alışveriş merkezinizdir. E, ona giriş için de mutlaka bir anahtara ihtiyacınız var. Bir giriş kartına ihtiyacınız var. Bir e, bilete ihtiyacınız var. O da nedir? Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Evet. Bunu dedim.
Abi gönlüme girdiniz şimdi.
Eyvallah. <laughs> Çünkü ben şunu söylüyorum. Bir kere gençlerle bir şey yapıyoruz. Işıkları kapattırdım. Ee, dedim ki karşıdan sen gel. Karşıdan da sen gel. İkisi çok tedirgin bir şekilde birbirlerine yaklaştılar. Birine dedim ki selam ver dedim. Öteki de kalbiyle aldı aleyküm selam deyip kucaklaştılar. Karanlık bir yerde bile yürürken karşıdan bir adam geliyorsa tedirgin olursunuz. Ya bu adam neyin nesidir, kimin fesidir, necidir, ne değil.
Eyvallah.
Ama halisle, güzelle, boynunu eğerek selamun aleyküm kardeş dediği anda sizin üzerinizdeki bütün o rehavet kalkar. Dersiniz ki biz aynı Rabbe iman eden, aynı güzellikleri paylaşabileceğimiz bir kişiyle karşı karşıyayız. Ha bunun ismi selamun aleyküm, dünya üzerindeki şifresi budur. Ha hayırlı günler, merhaba, e, günaydın, bunlar da bunun türevleridir.
Eyvallah.
Yani karşıdaki aynen öyle somurtarak yan yana geçmek, e, kendini biraz yukarıda, ötekini biraz aşağıda ya da kendini aşağıda biraz yukarıda görmek o dengeleri dengeleri koyar.
Aynı niyet üzerinde farklı cümlelerle ifade şekli. Abi hemen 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 orada bir şey söyleyeceğim izninle. Ee, geçen hafta Bekir Develi abim bizdeydi.
Buyur.
Biz onun sahnesinde de izlemiştik. Ee, bir küçük bir anekdottan bahsederken aslında çok büyük bir şey anlatıyor. Hani o küçük görmeden falan bahsettiniz ya. Allah diyor türbülansa girmiş uçaktaki kişinin imanından nasip etsin <laughs> hepimize.
Doğru.
Ee, uçak türbülansa girmeden önce diyor böyle hani e, işte uçan business class tarafları bilirsiniz malum. E işte bir şey istedim getirmiyorsunuz falan gibisinden bu tavırlarda olan arkadaşlar uçak diyor <laughs> sallanmaya titremeye başlayınca böyle ya işte kardeşim bir su istemiştim sendene dönüyorlar.
Ya şimdi açıkçası
<laughs> Hakikaten böyle yani mütevazu sahibi olmak lazım değil mi abi?
ya o bir defa e, şöyle bir bak kardeşim kendine ya. Dün neredeydin? Yarın nereye gideceksin?
Ya bir de en fazla insansın abi değil mi? Hani sizin de bahsettiğiniz çok güzel bir mesele dediniz ya. E, hani cenazeme insan topluyorum. Ne kadar kalabalık olacak.
Evet.
Ya en <laughs> eyvallah.
Vasiyetim var birkaç dostuma. <laughs>
Ya öleceğiz ya, başka bir şey yok yani.
Kesinlikle. Yani ne olursanız olun. Bugün sizin de benim de tanıdığım bir sürü dostlarım var. Dün çok makam mevki sahibi olup bugün kimsesi kalmayan yanında.
Eyvallah.
Çok tanıdığım ticaret erbabı var. Milyon dolarları konuşurken bugün beş kuruşa ihtiyacı olan. Çok böyle delikanlı sportmen e, tuttuğunu kopartan abilerim var. Bugün eli ayağı tutmuyor. İnsanız netice itibariyle. Dün geldiğimiz yer su, yarın gideceğimiz yer toprak. Bu kadar basit.
Toprak, eyvallah.
Yani Allahü Teala kendini süfli görene ulvilik verir. Kendini ulvi görene süfli hale getirir. Bir defa e, O türbülans doğru. Ben aynı şeyi doksan dokuz yılında yaşadık. O kadar büyük, e, çok e, dehşetli abiler sokaklarda yattılar. Ne oldu?
Eyvallah, evet.
Hani büyüktük, hani güçlüydük, hani kuvvetliydik. yedi nokta dört bizi ne hale getirdi?
Kimse evine giremedi sonra.
Kimse evine giremedi. Yani gerçekten insan...
Bir de o zamanın bereketi abi, sabah namazlarında bayağı cemaat vardı cami.
İlk gün, ikinci gün biraz düştü.
<laughs>
<laughs> İlk günde o. İlk silkeleme anında evet cami...
Böyle mübarek sallayınca camiye herkes. <laughs>
Kesinlikle öyle. Yani zaten hayattaki aslında din nasihattır buyuruyor ya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Evet.
İşte budur. Yani bizim birbirimize ölümü ve Allah'ı, hani e, İslam ulemasının iki tane kaidesi vardır. İki şeyi unutun, iki şeyi asla unutmayın. Bunlardan bir tanesi ölümü ve Allah'ı.
Unutmayın.
Evet. Yani bunları unutmayın.
Evet.
Bunlar var yani. Bunları hatırlatmak bir mümin üzerinde de en güzel haktır. Ha evet, bazen tadımız kaçabilir ya, ne güzel yaşıyorduk işte, her şey yolundaydı. Ya ölüm nereden çıktı? Bir yerden çıkmadı, zaten vardı.
Vardı, evet.
Evet, Adem Aleyhisselam bin seksen yıl yaşadı ama aramızdan ayrıldı.
Evet.
Nuh Aleyhisselam dokuz yüz elli yıl yaşadı, aramızdan ayrıldı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kainat yüzü suyu yaratılmış Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam aramızdan bedenen bedenen ayrıldı.
Eyvallah.
Yani netice itibariyle ölüm var. Karun'da olsan ölüm var. Firavun'da olsan ölüm var. Ama sonrasında bir hesap var. Şu anda mikrofonun diğer ucunda bize kulak veren dostlarımız, kardeşlerimiz, ablalarımız ve abilerimiz bunu çok iyi idrak ediyorlar.
Eyvallah. Eyvallah.
Yani e, bu niye bunu söylüyorum? Çünkü zaten bunu idrak etmemiş. Allah'ın varlığına, birliğine, e, hakka, hakikate, gelmişe, geçmişe, ahirete iman etmeyen bir düşüncenin bu mikrofonun diğer tarafında dinleme gibi bir lüksü yok. Geçerken takılmışsa ancak dinler.
Eyvallah.
Onun dışında takılmaz, dinlemez. Biz şu anda bu kelimeleri ifade ediyorsak iman edenlere, iman, iman edenlere söylüyoruz. Ve hani bir ifade vardır ya.
Takılanlar varsa dinlesinler inşallah muhabbetimizi.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Ee, iman edenlere bir hitap var. Ey iman edenler, iman edin.
Evet.
Bakın bu ifadenin çok altını çizip tekrar tekrar irdelemek lazım. Ne demek iman edenler iman edin? Sadece Allah'a inandım, peygambere inandım demekle bu mesele yaşanmıyor.
Onunla ilgili de ayet var değil mi? Açık ayet var.
Açık tabii yani. İman edenler iman edin. Net.
Sizden öncekilerin yaşadıklarını, yaşadığı imtihanları yaşamadan e, bırakılacağını mı sandınız diye de bir ayet-i kerime yine.
Her, evet. Bir de şu var. Burası dünya arkadaşlar. Burası dünya.
Eyvallah.
Burası imtihansız olmaz. Bir, bir, bir şey düşünün. Bir üniversite düşünün. Hiç imtihan yok. Bütün sorular kolay.
Evet.
Ve bin, bin kişi imtihana girip bin kişi geçiyor. Böyle bir imtihan sistemi olabilir mi?
Evet.
Olamaz değil mi?
Biz de dünyaya gönderildiysek Rahman ve Rahim olan Allah'ın bize vermiş olduğu imtihanları çekmek için gönderildik.
Evet.
Evet, bu imtihanlar kimilerine göre zor, kimilerine göre kolay. Lakin Allahu Teala ayet-i kerimede ne buyuruyor? Kimseye gücünden fazla yük yüklemem. Demek ki bu bizim gücümüz nispetinde.
Nispetinde evet.
Ama ilk virajda, ben bunu öyle ifade edeyim. İlk virajda terk etmemek lazım. Sabretmek, Allah birçok ayet-i kerimede sabredin, sabredin, sabredenlerle beraberdir. Ey sabredenler ifadelerini kullanıyor. İmtihan, kimi sağlıktan imtihan edilir. Parası boldur.
İnsanlık ziyandadır sabredenler, iman edenler müstesna diye Asr suresini.
Falan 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 yüzlerce şu an dinleyen arkadaşlar bulmuşlardır bile onu.
Evet, evet. Üretiyorlardı, evet, evet.
Üretiyorlardır beyinlerinde. Çünkü Kur'an'la haşır neşir olanlar bu ifadelere uzak değiller.
Söylüyorlar.
Kiminin parası vardır, sağlığı yoktur. Öteki zımba gibidir, parası yoktur. Kiminin e, evinin damı akar, kimi villada oturur. Başka sıkıntısı vardır. Herkes nispetinde bir imtihanla yüz yüze.
Eyvallah.
İmtihansız bir hayat düşünmek mümkün değil ki Allah dostlarının hayatlarını okuduğumuzda birkaç gün sıkıntı ve bela musibetle karşılaşmadıklarında ya Rabbi sen bizi ihmal mi ettin, unuttun mu diye yakarışa geçerlermiş. Çünkü bu dünya imtihan dünyası. Yani mesailere gelelim. Şimdi bir iş yerinde üç beş arkadaş çalışıyordur. Biri birinden fazla maaş alıyordur, biri birinden düşük maaş alır. Bu aradaki maaş farkı nedendir? Yaptığı işle alakalıdır.
Evet.
Biri biraz daha fazla çalıştığı için fazla maaş alıyordur.
Eyvallah.
Diğerinin kapasitesi ve iş yükü kesinlikle diğerinin kapasitesi ve iş yükü ondan az olduğu için daha az maaş alıyordur.
Dünya hayatını da böyle değerlendiriyor.
Biz e, daha fazla e, maaş alan kişi daha fazla çalışıyordur, daha fazla emek sarf ediyordur, daha fazla güç sarf ediyordur, daha fazla veya yani güç sarf etmese daha fazla tecrübesi vardır.
Yoruluyordur.
Yani bakarsınız iş yerinde bir müdür vardır, herkesten çok maaş alıyordur.
Evet. Bir fazlası vardır yani.
O fazlası fazlası nedir işte? O e, işindeki sadakati, işine karşı olan güveni ve o iş konusundaki tecrübesidir.
Eyvallah.
Tecrübesidir. Yani biz de Rahman Allah bizi bu dünyaya halk ettiğinde, gönderdiğinde, Enestü bi Rabbiküm dediğinde, evet ya Rabbi sen bizim Rabbimizsin deyip bu dünya denen mezrasına imtihan edilmeye geldik ve bu imtihan içinde hiçbirimiz bir dilekçe yazmadık. Yani ben işte Türkiye'de dünyaya geleyim, annem babamın şu kadar milyon dolar hesabı olsun, bu villada yaşayayım, şu semtte oturayım, şu kadar boyum olsun, bu kadar kaşım olsun gibi bir e, şartnameyle gelmedik.
Evet.
Bu şartname bize ait değil. Bu Allah'ın bize takdir ettiği bir imtihan. Bu imtihanın neticesinde biz o imtihanlardan geçerek işte öyle bir hayat, hani derler ya, siz doğduğunuzda herkes gülüyordu. Aa diyordu, siz ağlıyordunuz. Öyle bir hayat yaşamalı ki insan, siz öldüğünüzde arkanızdan, arkanızdan insanlar sizin için ağlamalılar.
Herkes ağlama. Ve siz de inşallah nasipse gül, gülenlerden olmalısınız.
Gülenlerden olmalısınız. Evet.
Eyvallah sevgilim. Bu arada Tuğba Korkmaz